Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda öncelikli olarak Bitcoin'in yön analizine bakacağız. Daha sonrasında arkadaşlar bildiğiniz gibi XRP'nin 12 Aralık'ta Spark airdrop'u var. Bu airdrop'la ilgili neler yapmamız gerekiyor? Airdrop'u destekleyen borsalar, cüzdanlar hangileri? Airdrop'u almalı mıyız, almadan mı çıkmalıyız? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonrasında ise yorumlarda çok yoğun şekilde gelen 3 adet altcoin vardı. Bunlar Fantom, mydexpay ve waltonchain. Bu 3 coin'i hemen hızlıca inceleyeceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar geçenki videomuzda 4 adet Binance borsasında listelenmesi muhtemel olan altcoin vermiştik. Bu altcoin'lerin hangi borsalarda listeli olduğunu ve nasıl alabileceğinizi göstereceğim sizlere. Ve daha sonrasında da arkadaşlar daha önce birçok altcoin sepeti yapmıştık bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlarımız doğal olarak kafalarımız karıştı dediler. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela şuradaki merakla beklenen dev altcoin sepeti videomuzda yaklaşık 10 adet altcoin vermiştik. Bunlardan 5-6 tanesi fiyatlandı, 4 tanesi fiyatlanmadı. Burada mesela yine bir sepet vermiştik 5 adet altcoin'den oluşan. Burada mesela 2 tanesi fiyatlandı, diğerleri fiyatlanmadı şeklinde. Yani birçok altcoin sepeti videomuzda coinlerin 5 ila 10 adet coin veriyorduk altcoin sepetlerimizde. Bu coinlerden 5-6 tanesi fiyatlanmış oluyor, 3-4 tanesi fiyatlanmamış oluyor. Bundan dolayı tabii ki herkesin kafası biraz karıştı. Buna değineceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza girelim. Arkadaşlar Bitcoin'in yön analizimize baktığımız zaman şu anda trend çizgisinin üzerine tekrardan Bitcoin'in tırmandığını görüyoruz. 18.870 dolar seviyelerinde şu anda. Bildiğiniz gibi zaman çizgimiz 13 Aralık'ı gösteriyor. Akşam saat 7'yi. Bu tamamen arkadaşlar kendi şahsi çizmiş olduğumuz bir zaman çizelgesi. Normalde bir anlamı yok yani. Daha önceki, hatta şuradan da hemen sizlere 3 günlük grafiğimizi açayım. Daha önce arkadaşlar bu şekilde bir grafiğimiz vardı. Bu grafiği arkadaşlar Bitcoin bildiğiniz gibi 11.000 dolarken çizmiştik ve bu zaman çizelgelerini buralara yerleştirmiştik. Ve aralığın 13'üne de bu zaman çizelgemizi yerleştirmiştik. Bitcoin 11.000 dolardan ciddi seviyede yukarı doğru mumuyla bu yeşil hedef bölgemize ilerledi. Ve şu anda da bu hedefi bekliyoruz. Yani işin açığını söylemek gerekirse aralığın 13'ünde ne hareket yapacağını ben de tam anlamıyla bilmiyorum ve bekliyorum arkadaşlar sizlerle beraber. Fakat Bitcoin'de ivme yükselen yönde. Bunu her zaman söylüyorum sizlere. Bizim arkadaşlar desteklediğimiz nokta 17.114 dolardaydı ve daha sonrasında da 19.480 dolarda da bizim direncimiz var şu anda. Ve bu aralıkta gidip geliyoruz. 19.793 dolarda da tüm zamanların zirve fiyatımız var. Arkadaşlar şimdi hızlıca XRP'nin airdrop'una gelelim. XRP'nin bildiğiniz gibi 12 Aralık'ta arkadaşlar sabah saat Türkiye saatiyle 3'te airdrop'u olacak ve şimdi çoğu arkadaşımızın kafasında şu soru var. XRP'yi aldım ben, airdrop'u alarak mı çıkmalıyım, airdrop'u almadan mı çıkmalıyım? Airdrop'tan sonra çok sert düşer mi? Hemen bunu şimdi analiz edelim. İlk başta destekleyen borsalara hızlıca bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok kısıtlı sayıda borsa vardı. Fakat Big One, Binance, Biki, Binance Amerika gibi ve daha sonrasında baktığımız zaman bildiğimiz borsalardan Bitexen, Bitfinex, Bitamp, Bitrue, Bitstamp gibi, Bittrex Global, Bikex, yani birçok arkadaşlar BTC Türk Pro da katıldı bunların arasına. Coinbase gibi birçok büyük borsa arkadaşlar destekliyor şu anda. Aşağıda linkini paylaşacağım sizlerle Flare'nin sitesinde arkadaşlar. Bu exchange'leri inceleyebilirsiniz. Tuttuğunuz XRP coinler bu borsalardan birinde ise 12 Aralık'ta gece saat Türkiye saatiyle 3'te ekran görüntüleri alınacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Huobi, birçok borsa, Kraken hepsi neredeyse destekliyorlar. Bu da XRP için güzel bir gelişme mi? Güzel bir gelişme. Neden? Çünkü bundan sonraki her airdrop'unda bu borsaların arkasında olduğunu biliyoruz. Zaten daha önceden de tahmin ediyorduk Binance'ın bunu destekleyeceğini, Kraken'in, Coinbase'in destekleyeceğini tahmin ediyorduk. Ve tahmin ettiğimiz gibi de çoğu büyük borsa destek verdiler. En sağlam borsada tutmanız. Borsa çünkü sizin yerinize tüm gereklilikleri yerine getirecektir. XRP'nin şu andaki fiyatı 0.594 cent. Aslında Bitcoin bugün sert bir düşüş yaşadı. Fakat XRP dediğim gibi Bitcoin'in bu sert düşüşlerinden çok etkilenmiyor. Çünkü airdrop'a çok az kaldı. Yaklaşık 4 gün sonra airdrop olacak. Bundan dolayı da çoğu XRP yatırımcısı elindekileri şu anda airdrop almadan çıkartmıyor. Ve arkadaşlar şunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi 12 Aralık'ta gece Türkiye saati 3'te airdrop var. Airdrop'tan önce fiyatımız 0.75 cent civarlarını görürse, yani 0.70, 0.75 gibi sizi doyurucu seviyede bir kar elde ediyorsanız coin'i elden çıkartabilirsiniz airdrop almadan. Şimdi airdrop'tan sonra ne olacak? Airdrop almak isteyen arkadaşlarımız birinci öncelikli olarak açık emriniz olmayacak. Yani ben XRP'ye stop koyarım ya da satışa koyarım, airdrop'tan sonra otomatik satsın şeklinde bir seçenek yok arkadaşlar. Açık emir olmaması gerekiyor. Yani XRP'lerinizin spot cüzdanda durması gerekiyor. Margin ya da futures'ta duran XRP'ler de geçerli değil. Sadece spot cüzdanda duran XRP'ler geçerli olacak. Yani XRP'de açık bir emirde olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ve bundan dolayı gece saat 3'te airdrop ekran görüntüleri alındıktan sonra XRP'de çok sert bir düşüş görebiliriz. Yani siz o arada çıkamadan almış olduğunuz fiyatın altına da gerilemiş olma ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. 12 Aralık'ta saat gece 3'e baktığımız zaman da 12 Aralık Cumartesi sabah 3'te arkadaşlar bu airdrop düzenlenecek. Arkadaşlar şimdi hemen CoinMarketCap sitemize girelim. CoinMarketCap sitemizde dominans seviyesi Bitcoin'in %62.8 seviyelerinde. Görmüş olduğunuz gibi bugün altcoin'lerde kırmızı grafiklerimiz var arkadaşlar. Çünkü fiyat Bitcoin'de aşağı yönlü düştü. Geçenki videomuzda da demiştim, dominans seviyesi bu seviyelerde, yani %62, %65 seviyeleri aralarında olduğu süreçte Bitcoin düşerse altcoin'ler düşer. Bitcoin çıkarsa da altcoin'ler çıkar şeklinde söylemiştim sizlere.
Ve bugün bu gerçekleşti. Bitcoin'in düşüşüyle beraber altcoin'lerde de ciddi düşüşler geldi. Coin 360 sitemizden de hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Şu anda dominans burada da %62.87 ve tüm marketin neredeyse kırmızı olduğunu görüyoruz. Korku endeksimize hızlıca bakalım. Bugün 95 puan seviyesindeyiz. Dün 94 puandı. Geçen hafta da 95 puandı. İnsanların ısrarla Bitcoin'in fiyatlanacağını düşündüğünü görüyoruz bu grafiğe baktığımız zaman da. Çünkü Bitcoin'lerini satmıyor çoğu kişi. Balinalar da aşağıdan hala toplamaya devam ediyorlar. Arkadaşlar şimdi altcoin'lere hızlıca giriş yapıyoruz. Yorumlarda bana çok sık gelen 3 adet altcoin vardı. Şimdi bu altcoin'leri sizler için hemen hızlıca inceleyeyim. Bir daha yorumlarda arkadaşlar bana bir 3 altcoin'i sormazsanız sevinirim yani. Çünkü çok sık geliyor bunun yorumları. Arkadaşlar birinci coin'imiz Fantom Coin. Fantom şu anda 0.020 cent civarlarında arkadaşlar. Maksimum supply'si 3 milyar 175 milyon adet. Dolaşımdaki adeti de 2,5 milyar adet arkadaşlar. Bir DeFi projesi ve baktığımız zaman daha önceki zirve fiyatında görmüş olduğu fiyat 0.040 cent arkadaşlar. Yani 0.020'den 2x'lik bir artış potansiyeli görünüyor. Yani çok ciddi bir x'lik artış potansiyeli yok gördüğünüz gibi tüm grafik, zaman grafiğinde. Ama 2017 boğasında bu altcoin'in daha piyasada olmadığını görüyoruz. 2018'in Kasım'ında girmişler piyasaya. Bundan dolayı da altcoin boğası şu ana kadar görmemiş. Market Pairs'ına bakalım hemen. Listeli olduğu borsalar Binance var. En sağlam borsalardan OKEx var. Daha sonrasında baktığımız zaman Binance'ın DEX borsası var. Ve büyük bir borsa var mı diye bakıyorum. Başka büyük bir borsa yok arkadaşlar. Diğerleri küçük seviyelerde borsalar. Binance'dan OKEx en büyük borsaları. Sosyal medya hesaplarına bakıyorum hızlıca. En son paylaşım 4 Aralık'ta gelmiş. Üstünden 4 gün geçmiş ve ekip Twitter hesabında bir şey paylaşmamış. Bu projeler için arkadaşlar bu sosyal medya hesaplarını boşlama olayı ekibin bir nevi çalışmadığını gösterir bizlere. Yani günlük en azından bir paylaşım gelmesi gerekiyor. Ekibin yatırımcıları telaşlandırmaması gerekiyor. Gördüğümüz gibi 4 gündür herhangi bir paylaşım gelmemiş sosyal medya hesaplarından. Ratings puanına baktığımız zaman da B seviyesinde puanı olduğunu görüyoruz. Altcoin boğasında dediğim gibi fiyatı tamamen sürpriz olabilecek coinlerden bir tanesi. Hemen Fantom'dan çıkıyoruz. MyDexPay'e geçiyoruz. Bunu da çok soran arkadaşımız olmuştu. Şu anda 0.02 cent civarlarında. Daha yeni bir coin arkadaşlar. Haziran'ın 22'sinde piyasaya çıkmış ve görmüş olduğu en yüksek fiyat 0.0314 cent arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da maksimum supply'si 21 milyar adet. Bu ciddi bir maksimum supply, yani az bir adet değil. Ve Market Pairs'ına baktığımız zaman da Market Pairs'ında şu anda sadece bir borsada listeli olduğunu görüyoruz. O da Etherflyer gibi küçük bir borsa arkadaşlar.
24 saatlik hacmi görünmüyor. Ve dediğim gibi bir borsada olması bu coin için çok büyük dezavantaj. Acilen diğer borsalara da geçmeleri gerekiyor. Sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman hemen hızlıca en son paylaşım resmi sitesi burası geçiyor arkadaşlar. 1896 takipçisi var ve en son paylaşım 29 Nisan'da gelmiş. Hatta bunu hemen şuradan web sitesinden de teyit edelim. Resmi Twitter hesabı oysa bu coin'in gidişatı gidiş değil arkadaşlar, kısaca söylemek gerekirse. Baktığımız zaman Twitter hesabına giriyorum hemen. Arkadaşlar Twitter hesabı gördüğünüz gibi isim değiştirmiş coin, 308 takipçisi var. Arkadaşlar bu coin tehlikeli bu coin. Kısaca söylemek gerekirse. Yani hiç incelemeye bile değecek bir coin değil benim gözümde. Yatırım yapar mısınız diye derseniz asla yatırım yapabileceğim bir coin değil. Çünkü gördüğünüz gibi sosyal medya hesabında sadece bir tanesinde 1800, birinde 300 takipçisi var. Bu ne demek? Yatırımcısı yok demek coin'in kısaca. Arkadaşlar bir diğer coin'imize geçiyoruz hemen. Waltonchain Coin. Walton Chain'de 100 milyon adet maksimum supply'si var ve şu anda dolaşımda 72 milyon adet var. Bir IoT projesi arkadaşlar. Yani IOTA'nın benzeri bir proje olduğunu görüyoruz. Ve Walton Chain'in market pairs'ına baktığımız zaman marketlerini şu anda CoinMarketCap'te büyük ihtimal sıkıntı olduğundan dolayı marketleri göremiyoruz. Sosyal medya hesaplarına bakalım hemen. En son paylaşım aralığın 1'i, Kasım'ın 27'si. Yani gördüğünüz gibi sosyal medya hesapları da aktif değil. Dediğim gibi ekibin çalışmadığını gösterir kısaca. Ratings puanına bakalım hemen hızlıca. F seviyesinde ratings puanı var ve arkadaşlar gördüğünüz gibi coin dip seviyelerde. Yani neredeyse en düşük puan seviyelerinden birisinde. Bu coin de çok tehlikeli bir coin. Kısaca söylemek gerekirse şu anda da markette 348. sırada. Bu coinleri zaten bu kadar yorum geliyor. Ben neden incelememiştim daha öncesinde diye düşünüyordum. Demek ki inceleyip de bu şekilde gördüysem direkt elemişimdir arkadaşlar zaten kafamda bu coinleri. Arkadaşlar şimdi hemen hızlıca geçenki videomuzda 4 adet Binance'da olası listelenebilecek coinleri söylemiştim. Bunlardan bir tanesi Atomic Wallet Coin'di. Bunu alabileceğiniz yerleri soran arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar MXC borsasında bulunuyor. Binance Dex'te ve IDEX'te bulunuyor. MXC borsasında bizim videolarımızın açıklama kısmında MXC referanslı linkimiz var. Buradan MXC borsasına üye olup Atomic Wallet Coin'i alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir diğer coin'imize geçelim. Trust Wallet Token. Buna da baktığımız zaman Market Pairs'ından yine MXC'de olduğunu görüyoruz. Hotbit'te ve Huobi borsasında var. Binance Dex'te var. Arkadaşlar MXC'ye üye olursanız Atomic Wallet ve Trust Wallet Token'ı ikisini birden alabilirsiniz. Share Token'a geçiyoruz arkadaşlar. Market Pairs'ına hemen bakalım. KuCoin'de var. Bilexi'de, Bithumb Global'de var. Bittrex borsasında var. Bu borsalardan yine alım yapabilirsiniz. Borsalarda var arkadaşlar. Bunlardan hangilerini kullanıyorsunuz diye bana sorarsanız burada ben Bithumb Global, KuCoin ve Bittrex'i kullanıyorum arkadaşlar. 3 borsada hesabım var. Üçü de sağlam borsalar. Share token'ı da buralardan alabilirsiniz. Kasha token'a bakıyoruz hemen. Kasha token'da arkadaşlar Market Pairs'te MXC'de var. Yani bu saymış olduğum 4 altcoin'in 3'ü MXC borsasında var arkadaşlar.
MXC'de dediğim gibi videomuzun açıklama kısmında referans linkim var. Hatta videomuzun hatta açıklamanın üst kısımlarına da bu MXC'nin referans linkini sizlerle paylaşacağım. Bu 4 coin olası Binance listelemesi durumunda Binance borsasına MXC'den çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen diğer konumuza geçiyoruz. Önceki altcoin sepetlerimizde bulunup fiyatlanmasını yapamayan altcoin'ler hangileri? Arkadaşlar bunlardan birincisi Cosmos Coin, Atom Coin. Çoğunuzun bildiği bir proje. Sağlam ve kaliteli bir proje. Şu anda markette 26. sırada ve arkadaşlar daha fiyatlanmasını, beklediğimiz fiyatlanmasını yapmamış olan coinlerden birisi. Daha önceki bizim altcoin sepetlerimizde de vardı Cosmos Coin. Bir diğer coin'imize geçiyoruz. Ontoloji. Arkadaşlar Ontoloji aslında bir nebze fiyatlanma yaptı. Biz bu coin'i verdiğimizde yaklaşık Türk lirası seviyesinden söylersem 3.40 Türk lirası seviyelerindeydi arkadaşlar. Ve şu anda baktığımızda 4.06, bir nebze geri çekilme geldi. Hatta şurada yakın zamanda baktığımız zaman son bir ayki hareketlerine 5.53 Türk lirası seviyesinden düştüğünü görüyoruz bu fiyatlara. Şu anda da 4 TL seviyelerinde. Arkadaşlar hemen bir diğer coin'imize geçelim. 0x coin. 0x'te yakın zamanlardaki bir altcoin videomuzda yine vermiştik. 0.389 cent civarlarında şu anda. 0x'te gayet kaliteli bir DeFi projesi. Polkadot ağının üzerine taşındı bildiğiniz gibi. Ve şu anda markette 60. sırada. Arkadaşlar bir diğer coin'imiz Loopring. Loopring'i son altcoin videomuzda 5 adet altcoin içerisinde saymıştık. Kalite olarak güzel bir proje. Ekibi gerçekten çalışıyor. Merkeziyetsiz borsası bulunan bir coin. Altcoin sepetlerimizin içerisinde bulunup şu ana kadar değerlenmemiş coinlerden bir tanesi. Arkadaşlar bir diğer coin'imiz Kyber Network. Kyber Network'te beklenen fiyatlanmasını hala yapamadı. Daha önceki altcoin sepetlerimizde vardı. Bir diğer coin'imiz Mana Coin. Mana fiyatlanmasını yapmıştı fakat geri çekilme yaptığı için bu listenin içerisine Mana Coin'i de koydum arkadaşlar. Şu andaki fiyatları sepetlere eklenebilecek fiyat seviyelerinde. Bir diğer coin'imiz Balancer. Balancer bildiğiniz gibi fiyatlanma yapmıştı. Yine geri çekilme yaptı ve şu anda da Balancer'da güzel seviyelerde, beklediğimiz ama o sert yükselişini yapmayan coinlerden bir tanesi. Bir diğer coin'imiz arkadaşlar Solana coin. Solana da yine benim çok beğenmiş olduğum projelerden bir tanesi. Bir platform coin'i arkadaşlar. Üzerine coin'ler entegre edilebiliyor ve şu anda da üzerinde çalışan bildiğim kadarıyla 5-6 proje, yani 5-6 altcoin var arkadaşlar. Total supply'si de 488 milyon adet. Market sıralaması 117. sırada şu anda. Daha önceki sepetlerimizde yine vardı. Bir diğer coin'imiz AVAX coin arkadaşlar. AVAX bildiğiniz gibi Emin Gün Sirer'in projesi ve gerçekten kaliteli bir coin. Ethereum ağıyla Bitcoin ağını birbirine bağlamayı amaçlayan bir coin arkadaşlar. Hatta yakın zamanda çıkacak olan, yani XRP'nin airdrop'unda verecekleri Spark Coin de AVAX altyapısını kullanıyor arkadaşlar. AVAX ağı üzerinde çalışan bir coin. Bundan dolayı da dediğim gibi AVAX'da yakın zamanlarda güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü sağlam bir proje. 360 milyon total supply'si var. 720 milyon adet maksimum supply. Dolaşımda sadece 24,5 milyon adet var. Dediğim gibi bundan dolayı şu anda adeti kısıtlı arkadaşlar.
Bir diğer coin'imize geçiyorum hızlıca. SXP. SXP Swipe Coin yakın zamanda çok ciddi fiyatlanma yapmıştı. Daha sonra çok güzel geri çekildi. Şu anda aslında çok güzel fiyatlarda 7 TL seviyelerinde, yani 0.889 dolar seviyelerinde ve bu seviye Swipe için çok güzel bir seviye. Ödeme sistemlerinde kullanılan bir coin ve Visa ve Mastercard'dan daha hızlı işlem yapan bir coin. Bildiğiniz gibi Binance borsası da Swipe firmasını satın almıştı yakın zaman önce. Dogecoin'i ise altcoin sepetimizde değerlendirmiştik en son videomuzdaki 5 adet altcoin içerisinde. Bir diğeri de Dogecoin'de arkadaşlar. Dogecoin'den sonrası da en son coin'imiz Tezos coin. Tezos da hala da beklediğimiz o sert yükselişini yapamayan, sıralama olarak markette 19. sırada ve smart contract sistemi üzerine çalışan bir coin. Gerçekten de kaliteli bir proje. Fakat yatırımcısı biraz isyanda, işin açığını söylemek gerekirse. Diyorlar ki diğer altcoin'lerin hepsi neredeyse fiyatlandı. Nedense Tezos hiç kımıldamadı yerinden. Haklılar da. Tezos'ta da ama sert bir kırılım bekliyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar şimdi bir diğer konumuza geçelim hemen hızlıca. Birçok altcoin sepeti videosu yaptık arkadaşlar. Burada mesela en son altcoin sepeti videomuz. Daha sonrasında baktığımız zaman dev altcoin sepeti videomuz. Burada merakla beklenen dev altcoin sepeti. Bu sepetlerde arkadaşlar çoğu altcoin çok ciddi fiyatlanmalar yaptılar. %70, %60 seviyelerinde. Fakat bazı arkadaşlarımız bana diyor ki hocam siz daha önceki sepet videolarınızda XRP demiştiniz. Şimdi XRP'yi söylemiyorsunuz. Ya da XRP'yi almayın diyorsunuz. Ya da Cardano'yu almayın diyorsunuz. Stellar'ı almayın diyorsunuz. Bunları neden böyle söylüyorsunuz? Daha önceki videolarınızda bunları söylemiştiniz diyorlar. Şimdi şu şekilde sizlere açıklamasını yapayım hemen hızlıca. Arkadaşlar XRP'yi ben daha önceki altcoin sepeti videolarımızda verdiğimde daha aydınlatıcı olması için Türk lirasını alıyorum. Arkadaşlar XRP'yi altcoin sepetlerimizin içerisinde değerlendirin diye videosunu çektiğimizde XRP 1.95 Türk lirası seviyesindeydi. Şu anda 4.63 Türk lirası seviyesinde. Yani bu seviyeden ben tekrardan XRP'yi altcoin sepetime koymam. Yeni yapacağım altcoin sepeti videolarımı. Litecoin'i ben videolarımızda söylediğimde 450 Türk lirası seviyesindeydi. Şu anda 625 Türk lirası seviyesinde. Daha önceki altcoin sepetlerimizde vermiş olduğumuz altcoin'lerin çoğunun fiyatlarını verdiğim zamanki ezbere biliyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da sizlere bu şekilde söyleyebiliyorum. Cardano'yu mesela verdiğimde ben 0.80 Türk lirasıydı. Cardano 1.30 Türk lirası seviyelerine çıktı. Yani bu ne demek? %60'lık bir artış demek. Şu anda da Cardano daha 0.80 Türk lirası seviyesine gelene kadar ben altcoin sepetine koymam Cardano'yu. 1.15 bile bana göre şu anda yüksek fiyat. İşin açığını söylemek gerekirse. Bir diğer coin'imiz mesela Stellar. Stellar'ı ben sizlere söylediğimde hatta Twitter hesaplarımızda paylaştım da 0.30 Türk lirasıydı. Sonra sepet videolarımıza koyduğumuzda 0.55-60 Türk lirası seviyelerindeydi. Şu anda Stellar %100 fiyatlanmış. Yani %100 fiyatlanmış bir coin'i yeni sepetimize koymamızın bir anlamı yok. Zaten %100 fiyatlanmış bu altcoin.
Daha sonrasında mesela hızlıca hemen bakayım şöyle Nemcoin'i yine verdiğimde ben 0.80 Türk Lirası seviyelerindeydi. 2x yaptı. Tabi airdrop'un da etkisi var bunda. Bir diğer coin'imize Neo'yu mesela söylediğim zaman çok iyi hatırlıyorum. 75-80 Türk Lirası seviyesindeydi. Şu anda 132 Türk Lirası seviyesinde. Yani bu fiyattan Neo'yu da söylemem. 80 TL'den söyleyip de şimdi 132 TL işin açığı olmaz arkadaşlar. AV'yi mesela çoğunuz kanalımızı takip edenler iyi bilirler. 500 TL seviyelerinde bütün sepet videolarımızda vardı neredeyse ve 500 TL'den hala çıkmamış olsaydı yine yer alacaktı sepet videolarımızda. Şu anda 660 Türk Lirası seviyesinde. Dash keza yine ona 500 TL seviyelerinde yine sepetlerimizde değerlendirmiştik. Waves'i mesela ben Twitter hesaplarımızda 10 TL seviyelerindeyken vermiş olduğum bir coin Waves. IOTA yine 1 TL seviyelerinden vermiş olduğumuz bir coin. Compound geçenki videolarımızda vardı ve bildiğiniz gibi 800 Türk Lirası seviyesindeydi. Şu anda olmuş arkadaşlar 1400 TL, çünkü %56 fiyatlanmış zaten. Bildiğiniz gibi daha bir hafta olmadı biz Compound Coin'i söyleyeli videolarımızda. Yani arkadaşlar işin özü, ben fiyatlanmış altcoin'i mesela şimdi sepet videomuzu yaptık. Bu sepet videomuzda mesela diyelim ki Loopring ciddi seviyede fiyatlandı. Bir dahaki sepet videomuzda Loopring olmaz arkadaşlar. Ya da mesela diyelim ki Tezos çok ciddi fiyatlandı. Bir dahaki sepet videomuzda Tezos'u koymam. Dediğim gibi coin'i ben koyabilmem için videomuza düşük seviyelerde olması lazım. O zaman sepete dahil ederim. Daha önceki altcoin sepetlerimizde olan altcoin'leri yeni altcoin sepetlerimize de ekleyebilirim. Ama Stellar mesela 0.50 Türk Lirası seviyesine gelirse bizim sepetimize tekrardan girebilir. Ya da ADA mesela 0.70 Türk Lirasına gelirse yine bizim sepetimize girebilir arkadaşlar. Chainlink mesela 60 TL seviyelerine, 70 TL seviyelerine gelirse sepetlerimizde değerlendiririz. Fakat fiyatlanmış coinler yeni altcoin sepeti videolarımızda olmayacak arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü yorumlarda bana çok geldi. Adayı mesela söylemiştiniz daha önce. Şimdi niye söylemiyorsunuz? Adayı ben söylediğimde 0.80 Türk Lirasıydı. Şu anda 1.20 Türk Lirası. Hatta 1.35-40'a kadar çıkmıştı. Zaten söylediğimden beri iki katı yapmış neredeyse. %60 %70 fiyatlanmış. Fiyatlanmış coin'i de sizlere bir daha söylememin, yani yemeği ısıtıp ısıtıp tekrar önünüze sunmamın bir anlamı yok arkadaşlar. Fiyatlanmış coinleri çıkartıyoruz sepetimizden kısaca. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.